Favori rengin seni nasıl anlatıyor? Giydiğin renkler tesadüf değil. Psikolojine göre hangi renk seni en iyi yansıtıyor? Hemen keşfet. Kırmızı giymeyi seviyorsan sen tutkulu, enerjik ve dikkat çekmeyi seven birisin. Kendine güvenen, kararlar alabilen bir lider kişisin. Senin rengin mavi ise o zaman sakin, güvenilir ve dengeli bir karaktere sahipsin. Huzur arayan, sadakate önem veren ve iletişime açık birisin. Yoksa sarı mı seviyorsun? Sen pozitif, iyimser ve neşeli bir ruha sahipsin. Çevrene enerji yayarsın ve mizah anlayışın gelişmiştir. Öğrenmeye ve yeniliklere açıksın. Tercihin yeşil ise o zaman sen uyumlu, dengeli ve doğaya düşkün birisin. Güvenilirlik ve cömertlik senin için önemli. Büyüme ve gelişimi temsil edersin. Siyah mı giyinirsin? Sen güçlü, bağımsız bir kişiliğe sahipsin. Gizemli çekiciliğin vardır ve otoriter bir duruş sergilersin. Zarafeti ve asaleti sergilersin. Peki ya mor? Sen yaratıcı, hayalperest ve ruhani birisin. Duyarlı ve empati yeteneğin yüksektir. Sanatsal yönlerin ön plandadır. Peki senin en çok giydiğin renk hangisi çıktı? Kişiliğine uyuyor mu? Yorumlarda paylaş bakalım en çok hangi renk olacak? Daha fazlası için takip etmeyi unutma.